Evet değerli takipçilerim, merhabalar. Tekrardan playoff maçlarını değerlendirmeye devam ediyoruz. Sıradaki karşılaşma Maçka Belediyesi Ünye arasında oynandı. Şimdi daha önceki karşılaşmalarda da baktığımız zaman hep lig üçüncülerinin ikincilerini yendiği bir karşılaşmaydı. Yine lig üçüncüsü Ünye Maçka karşısında galip geldi ve turu atladı. Ünye takımı çok maliyetli takımlardan bir tanesi. Özellikle devre arasında yapmış oldukları transferlerle adından çok söz ettirmişti Ünye takımı. Maçka karşılaşmasında da 5. dakikada Gökhan kırmızı kart gördü ve Maçka 10 kişi kaldı. Daha sonra yine Maçka takımında Murat'ın kendi kalesine attığı golle Ünyespor 1-0 öne geçti. 10 kişi kalan Ünye Maçka takımı 45+2'de Samet Aydın'la golü buldu ve 1-1'e getirdi. Karşılaşmanın ikinci yarısında sezonun ilk yarısında Eskişehirspor forması giyen Murat Kara'nın attığı golle Ünye takım 2-1'e getirdi skoru ve daha sonra Uğurcan Sel, yine genç potansiyelli Boluspor altyapısından yetişmiş Uğurcan 68. dakikada attığı golle skoru belirledi ve bu skorla birlikte karşılaşma 3-1 sona erdi. Baktığımız zaman Ünyespor'da çok önemli birkaç oyuncu var. İki tanesini sizlerle paylaşmam gerekirse tecrübeli stoper İmam ve önemli ofansif oyuncusu Serdar Öz Ünyespor formasını giyiyor. Bu iki oyuncunun takıma katkısı zaten üst seviyede de. Ünyespor'un ben bu sene birkaç karşılaşmasını seyrettim. Genelde hep oyuna sonradan açılan, maçların özellikle ikinci yarısını bambaşka oynayan bir takım Ünyespor. Bakalım playoff'larda şansları ne olacak? Bir sonraki videoda görüşmek üzere.